Hello dostlarım, hiç kimsenin umrunda olmayan, herkese garip ama bana normal gelen alışkanlıklarım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben yatağıma yatmadan önce ellerimi yıkayıp sonra kolonya sıkmak zorundayım. Yani ellerimin temiz olduğuna böyle yüzde yüz emin olmam gerekiyor. Ama hani bu proseslerden sonra bir hata yapıp telefonuma veya böyle iPad'ime falan dokunursam her şey bir anda sıfırlanıyor benim için. Direkt tekrar böyle hiç üşenmeyip tuvalete gidip ellerimi tekrar yıkayıp kolonyalıyorum. İkinci olarak şimdi bu birazcık garip gelebilir ama bazen kafamda bir obje düşünüyorum. Mesela atıyorum şu an bir tane yuvarlak düşünüyorum. Küçük bir yuvarlak. Sonra o yuvarlağı böyle düşüncemle büyütmeye başlıyorum. Onu böyle kafamda yavaş yavaş dev gibi yapıyorum ve o kadar büyütüyorum ki bir noktada objeyi artık kavrayamıyormuşum gibi hissediyorum. Böyle sonsuz büyük bir şey düşününce de beynimde böyle garip bir his oluyor. O bana garip bir his veriyor. Yani tam olarak nasıl açıklayacağım bilmiyorum ama deneyenler varsa benim şu an ne demek istediğimi aşırı iyi anlıyorlar. Bir noktadan sonra böyle garip bir huzursuzluk hissi de veriyor ama yine de yapmaya devam ediyorum çünkü bir yandan hoşuma da gidiyor. Garip bir şey. Üçüncü olarak dışarı çıkarken yanıma mutlaka AirPod'larımı ve bir tane gözlük almak zorundayım. Ama hani bazen hiç takmadığım, hiç kullanmadığım da oluyor. İkisi de böyle benim için ana işlevsellikleri dışında psikolojik olarak böyle güvenlik, korunma aksesuarlarım gibi bir şey. Takmasam bile işte böyle cebimde veya çantamda kesinlikle olmaları gerekiyor. Unuttuysam da nerede olursam olayım eve dönerim ve onları alırım. Dışarıdayken de böyle kendimi kötü hissedersem, böyle stres olursam falan direkt gözlüklerimi takarım, kulaklığımı takarım ve hayatıma devam ederim. Son olarak da kapıyı kilitledikten sonra gerçekten kilitlendi mi, kilitlenmedi mi? Kafamda böyle o sahne netleşene kadar üç kere böyle kapıyı tutup çekmem gerekiyor anlamak için. Ama üç kere, yani iki veya bir değil, tam üç kere olması gerekiyor bunun. Yoksa gün boyunca böyle aklımın bir köşesinde acaba açık mı kaldı sorusu sürekli döner durur. Hatta eğer evden çıkıyorsam da kapıyı kilitlerken mutlaka video çekerim. Gece evdeyken kontrol edeceksem de dediğim gibi üç kere kuralını uyguluyorum. Aynı şeyi bu arada pencerelere de yapıyorum çünkü evde kedim var. Ve bu arada bunun kesinlikle mantıklı bir alışkanlık olduğunu düşünüyorum. Özellikle kedisi olanlar için pencerelerinize dikkat edin. Ve hani benim kedim kapı açmayı da biliyor. O yüzden kilitli olması çok önemli. Ve bu videoluk bu kadardı. Daha bu arada çok var. Ama bu seferlik hani bu kadar garip alışkanlık yeter diye düşünüyorum. Hepinizi öpüyorum. Bye.